Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir e-futbol videosuyla karşınızdayım. Rakibin kadrosuna bakıyoruz. Güzel, fena değil. Kadrosu güzel. Başlayalım hemen maça. Aga niye moralsin diye soracaksınız. Ya size bir video çekeyim dedim, 3-0 yenildim ya. Ama bozmak yok. Ne yapacağız hemen? Yenip geçeceğiz. Yenip geçeceğiz hemen. Direkt yani ne yapıyoruz? Bu adamı yeniyoruz, geçiyoruz aga. Basit ya bu kadar. Böyle hatalarla inşallah penaltı değildir. Penaltı mı? Kırmızı yedik. Yedik. Hocam maçtan olmaz o ya. Aga. Uf. Dakika kaç ki daha? Sol beksiz. Allah'tan kaçırdı daha iyi. Dakika 2'de kırmızı kart. Başlık çıktı ki videonun başlığı. En erken dakikada kırmızı kart. Rekoru da olabilir ha bu. Ya PES tarihinin rekoru bu arada bu. Ciddi diyorum. Bu kadar erken kırmızı kart yoktur aga.
Çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.
Ya ikinci dakikada hadi buna da faul versene. Messi. Messi. Messi atıyor Messi. Helal lan. Moralimiz geldi aga Messi. Geçen maç çok kötü oynasa da. Geçen maç dediğim geçen videoda yani. Ben video çekiyordum, iptal oldu.
Ne oluyor lan? Ha? Anasını
Bu kadar erken bir cevap olmazdı.
Messi'ye doğru gördük. İndirdik. Hakan. Hakan'dan Messi'ye ya Balde kim? Messi aldı. Messi orta. Tutmuyor ki. Diego Carlos. Carlos'tan Phil Foden'a. Wan Bissaka. Git Allah rızası için. Git. Otamendi. Bizde taç. Sonlarda ya. Saka hızlı oyna. Oynadı Messi. Messi arabası Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo.
Música electrónica.
2-2. Bak gördüm kaleciyi dudak uçuklatanı bir vurdum burada. İşte bu. 2-2. Ulan ikinci dakikada kırmızı görsek ne yazar lan? Otamendi gördü Ronaldo'yu şimdi geçmedi. Saka girdi. Saka'dan Messi'ye. Lionel Messi. Messi. Orta. Ronaldo girmez o. Direkten mi gitti? Direkten herhalde izletirse direkten ama. Aynen direkten gitmiş ama zaten girmezdi yani ama güzel vurdu yine. Lautaro. Lautaro bizim adam sana. Aman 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 Albert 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 helal. Albert Ferrer. Balde Saka. Saka'da Messi. Albert ya Albert ne yapıyorsun ya? Albert Ferrer aldı. Ferrer gidiyor. Albert Ferrer. Messi'ye kaldırdı. Messi. Oy. Messi tacı aldı. Saka şöyle dur onu. Oraya atmayacak ama ben eminim nereye atacak aynen. Döndü geriye. 3 dakika verdi hocam. 3 dakikada hemen. Hemen bir gol hemen ilk yarı bitmeden. Son hata belki biz yapabilir miyiz? Yapamadık. Yapabiliriz, yapamadık. Tam son hata adamlar yapacak. Diego Carlos belki son atak olmadı. İlk yarı sonucu 2-2. Çok güzel. Ronaldo ve Messi attı. 2 gol attı, salladı. Kime ne olmuş? Maalesef kırmızı yedik. Onu boş ver. Kimi alabiliriz? Kimi alabiliriz?
Neymar abim yedeklerde takılıyor öyle. Yok ya, almayacağım kimseyi ben. Hazır. Az önce hazır verdin. Neyse ya ben. Ya son saniye bak. 3 saniye kala hazır verdi ya. Messi. Dahan'ı gördü. Dahan Ronaldo'yu gördü. Ronaldo'dan Messi'ye. Lionel Messi. Messi ayak koydu. Saka aldı. Saka. Saka. Gedson. Ya hocam ne yaptım ben? Hızlı kullanacak. Gedson Fernandes. Ay. Carlos Bravo. Hocam Ronaldo. Holbrighton geç. Albert Ferrer yolladı, mükemmel değil. Albert Ferrer yolladı. Hakan. Hakan'dan Phil Foden'a çok iyi. Phil Foden'dan Ronaldo'ya, Ronaldo onu geçti. Van Dijk döndü kalesine. Ederson yolladı orada. Alejandro Balde. Messi geldi. Saka da o. Saka girdi. Saka. Ronaldo'ya bir pas, tacı alıyoruz. Çok iyi. 58. Bu maçı alalım. Dahan. İndirdi hocam kafayla. Saka'ya geldi mi gelmedi. Carlos senin o alamadı. Mbappe aradan Ronaldo'ya. Albert Ferrer bravo. Saka indir. Bravo Saka. Dahan. Messi. Messi. Van Dijk. Rabiot. Hadi hocam Dahan aldı. Dahan Ronaldo'yu gördü. Ronaldo aşırtma gelir mi? Olmadı. Messi. Messi. Aa direkt. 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 Nasıl? Nasıl? Nasıl direkt? Bu arada bugün akşam 7'de Galatasaray maçı var. Destekleyelim aga ülke puanı için. Fenerbahçeli olsak da ülke puanını da desteklememiz lazım. Bayern Münih zorlu, Icardi de yok ama olsun. Yeneriz bence. Messi bu arada. Spoilerımızı da yaptık. Messi'den Ronaldo'ya. Ronaldo. Ne yaptı öyle Ronaldo? Ronaldo. Ronaldo. Lan. Ulan. Foden. Ronaldo mu? Hayırdır dedi. Hayırdır. Hayırdır dedi. Öyle omuz atmalarla 38 yaşındaki adam yaptığınız saygılar olmaz. Olmaz olmaz. Foden aldı ve attı, mükemmel attı 3-2'ye.
Otamendi, Ronaldo. Bekleyin. Ulan 2 dakika AFK bıraktım. Gol yemişiz ya la. Neyse 80 aga çevirebilir miyiz? 2 dakika AFK bıraktım. Gol yemişiz ya la. Şansa bak. Gedson Fernandes çevirdi. Mbappe ha.
Çılgın gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.
Lan 3 dakikada nasıl gol yedim ben ya? Lan 3 dakikada 2 gol yedim lan. Lan ne güzel öndeyim diye seviniyordum. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Lan işte. Aga ne oluyor lan? Bu şaka falan mı? Ana! Gitti lan. Güzelim maç gitti. Hadi son dakika alırız. Hadi Ronaldo, bravo. Hadi son dakika. Hadi son dakika. Hadi son dakika. Hadi son dakika. 3 dakika, 2 dakika, 3 dakika var. 3 dakika var. 3 dakika var. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok kötü. Gül gibi maç gitti. Gül gibi maç. Maçın adamı kim? Haaland tabii ki. Adam yani 7 dakikada attı. 7 dakikada 3 gol yedik. Lan birini AFK bıraktım. Tamam, ben nasıl yedim o golleri? Lan 80'de yedin. Anladık. 83'te yedin. Onu da 87'de bari yeme ya. Olmadı. Bay bay.